Sen de biliyorsun, bu zamanda insanlar yüzlerine maske takıyor. O yüzden de sana gerçek yüzümüzü göstermek istiyoruz.
Maskelerimizi çıkaracağız. Sihirli lamba için senin hayır duana ihtiyacımız var.
Hayır hayır olmaz. Önce benim lambam için dua et.
Önce benim lambam için. Benimki.
Hayır, önce benimki için.
Her neyse, şimdi gitmemiz gerek.
Evet, gitmek zorundayız.
Sihirli lambayı nereden biliyor bunlar? Ayrıca ikisini de daha önce görmüş gibiyim.
Umarım 10.000 altın kararını değiştirmene yardımcı olur.
Şimdi anladım. Demek o adam Muçat'tı. Soylu biri kılığına girmişti. Bu ikisi de onun için çalışıyor. Muçat sihirli lambanın peşinde. Onu bulmak için de beni kullanıyor. Sihirli lambayı bulur bulmaz beni öldürecek. Bana da kesinlikle bir şey vermeyecek. Şimdi ne yapacağım ben? Bu sihirli lamba ve o baş belası cinle ne yapacağım?
Olamaz, o hakikat şerbeti bana her konuda doğruyu söyletiyor. <laughs> Ne yapacağımı bilemiyorum.
Hadi ye şunu şey. Biryani geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ah, işte.
Onlara kendi sırrımı söyleyemem. Biryani tarafından boğularak ölmekten daha iyidir.
Aa, o kadar hızlı değil. Önce söyle bakalım. Bizim Alaaddin'i nereden tanıyorsun?
Sahip.
Sahip mi?
Sahip mi?
Ne demek istiyorsun?
Ben Alaaddin'in sahibiyim. O da benim kölem.
Vay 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 vay. Ben de aynen böyle düşünmüştüm. Dediğin doğruysa neden zengin bir adam fakir bir çocuğu ziyaret etsin ki? Hadi söyle bakalım. Onunla birlikte nasıl bir iş yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet.
Alaaddin'in annesi hariç bütün akrabaları akbaba gibiler. Ayrıca aptal, hilekar, açgözlü insanlar ve hırsızlar. Durum böyleyken acaba onunla bir iş yapmayı nasıl düşünürüm?
Evet, hiç de haksız sayılmazsın Cino.
Hı?
Gerçekten de bütün akrabaları hırsız.
Baba!
Onun akrabaları biziz.
Hı?
<laughs> Çekil. Altınlarımın üstüne yemin ederim ki Cino, gerçekten komik bir adamsın. Neyse tamam. Söylesene, oğlum Gülbadan'ı beğeniyor musun?
Evet, hadi söyle. Baba!
Bunları sonra sorarsın.
Ne oldu?
Oğlun yine ne yaptı biliyor musun?
Ne yapmış?
Oğlun hakikat şerbetini bu adama içirdi, anladın mı?
Ne? Altınlarımın üzerine yemin ederim ki şimdi...
Cino?
Anne!
Alaaddin?
Anne!
Alaaddin?
Anne!
Ama sizin burada ne işiniz var?
<laughs> Altınlarımın üzerine yemin ederim ki Şeyh Cunu'ya biryani pişirmiştim. <laughs> Hepsini bitirdi. Görüşürüz ha.
<laughs> Evet.
Hemen gidelim.
Evet, evet.
Gidelim. <laughs>
Üçünüz de çok tehlikeli sularda yüzüyorsunuz. Ve çok yakında neler yapacağımı göreceksiniz. Vallahi vallahi Habibi, başınız büyük dertte.
Tek istediğim annemin mutlu bir hayatı olmasıydı. Artık umudumu kaybettim. Şimdi annemin yüzüne nasıl bakacağım? Annemin hayallerini nasıl gerçekleştireceğim?
Ben yakışıklıyım. Gül gibiyim. Bağdat'ın kralı olacağım. Annem beni çok seviyor. Bağdat'ın en güzel erkeği benim.
Vallahi vallahi Habibi, burada bir şeyler oluyor. Bana hakikat şerbeti verdiğine göre Gülbadan sen bir aptal olmalısın. Yaptıkların yüzünden lambayı kaybettim. Bu da yetmezmiş gibi sahibim divane gibi Bağdat sokaklarında dolaşıyor. Ve sen burada kaslarını geliştiriyorsun, öyle mi? Biraz sonra korkudan atacağın çığlıklara inanamayacaksın. Evet, inanamayacaksın. Bu da sana cin sözü olsun. Çünkü seni birazdan hayalet kampayla tanıştıracağım. <laughs>
Oğlum, sanki benden bir şey saklıyor gibisin. Bana anlatabilirsin, merak etme.
Anne, şu anda çok yorgunum. Biliyorsun Cinu... Cinu nerede anne?
Cinu?
Cinu?
Of be. Ne kadar da yakışıklıyım. Vay vay. İstediğim her kızla evlenirim ben. Ha? Anne bunlar nasıl havada duruyor? Ha? Ha? Allah'ım ne olur yakışıklılığımı koru, ne olur beni affet.
Seni yanıma almaya geldim Gülbadan. <laughs>
Kimsin sen? Kimsin sen? Ay, kimsin? Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Ay.
Ben Hayalet Kamali'nin kız kardeşi Hayalet Kampa'yım.
Anne!
<laughs>
Hayır, git, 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 git. Dinle hayalet, sen annemden daha güzelsin. Ne olur beni affet. Ben bir şey yapmadım.
Gitmene izin veremem. Sen bana aitsin. Hadi şimdi bana gel. <laughs> Hadi gel Gülbadan, buraya gel. Hayalet Kampa'nın kollarına gel.
Ya anne, anne, anne. Git, git.
<laughs> Gülbadan! Demek seni o kadar çok korkuttum ha? <laughs> Hayalet kampa senin peşini asla bırakmayacak. <laughs> Neyse, her şey yolunda. <laughs> Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.